Merhaba arkadaşlar. Önce x eksenini kestiği noktayı bulalım. Biliyorsunuz x eksenini kestiği noktayı bulabilmek için y yerine sıfır koymamız gerekiyor. Y yerine sıfır koyarsak üç x eşittir yirmi dört ve x eşittir sekiz. Dolayısıyla B noktasının e, apsisi sekizmiş arkadaşlar. Şimdi aynı işi y eksenini kestiği noktayı bulmak için yapalım. Bunun için de x'e sıfır veriyoruz. X'e sıfır verdiğimizde dört y eşittir yirmi dört ve y eşittir altı. altıda da y eksenini kesiyormuş doğrumuz. İki noktanın orta noktası formülünden C'nin koordinatlarını bulalım. Biliyorsunuz buranın koordinatları sekize sıfır. Buranın koordinatları da sıfıra altı. Orta nokta formülü sıfır artı sekiz bölü iki virgül altı artı sıfır bölü iki. Buradan dörde üç oldu bizim noktamız. C noktasının koordinatları dörde üçmüş. C noktasının O'ya uzaklığıdır O C'de. Bir noktanın orijine uzaklığı biliyorsunuz kök içerisinde dördün karesi artı üçün karesi. Buradan da beş birim olarak bulunur.